Efendim merhabalar. Ben evinizin astroloğu, astrogeni AyselYıldızbakan. Bir kez daha İzmir'e dair ekranlarında Dev T V'den sizlere sesleniyorum. Bu hafta yine oldukça alengirli bir gökyüzümüz var. Sizlere yirmi ve yirmi altı Ocak haftasını anlatıyor olacağım bu videoda. Bakalım bu hafta gökyüzü enerjileri neler ve bizi astrolojik olarak neler bekliyor? Bütün insanların dikkatini çeken bir gezegen dizilimimiz var. Onunla ilgili de size aslında bilmediğimiz ya da bildiğimizi sandığımız gerçeklerden biraz da bahsetmek istiyorum. Evet, haftaya yirmi bir Ocak Pazartesi günü başlıyoruz ve hemen başlangıçta Kova burcuna geçiyor güneşimiz, güneş transitimiz. Buradan da sevgili Kova burçlarının doğum günlerini kutluyorum. İyi ki doğdunuz efendim sevgili kovalar. Böyle insanlık sınavıyla karmik olarak gelmiş, umut sınavları veren burcumuz Zodyak'ın on birinci evinin yöneticisi, böyle asi çocukları diyoruz. Hemen salı gününe geldiğimizde aslında haftanın konu başlığını da verdiğim bir enerji var. Çünkü Güneş Plüton kavuşumu, kara gün, kara güneş denilen de bir kavuşum ezoterik olarak. Çünkü biliyorsunuz ki Plüton, yani namı diğer Hades, yeraltı tanrısıdır. E, Güneş ise gökyüzü, ışıkla alakalı, ışık ve karanlığın bir araya gelmesi demek bu. Afantazya halleri dedim ben. Afantazya bilimsel açıklamalarında zihin körlüğü anlamına gelen bir durumdur. Dolayısıyla ışığın karanlıkla buluştuğunda ya da ışığın geçmediği noktalarda, önüne engel konulduğu noktalarda görme, duyma, işitme, hayal kurma, zihnin vizyon görme olasılıklarının da kapalı olma halleridir. E, tabii bu hayal gücümüzün kapalı olması demek, o renkleri, kokuları, sesleri, duyuları alamıyor olmak demek, bize bir şeyleri betimleme konusunda, öngörmek konusunda, umut konularında biraz kısıtlayıcı engeller verebilir aslında. Güneşin Plüto ile kavuşumunu böyle ana konu başlıklarıyla size aktarmak istiyorum. Çünkü önemli bir süreç ve Amerika Başkanı Trump'ın da hemen O gün içerisinde, bir gün öncesi ve o gün içerisinde o enerjide koltuğa yemin töreni var ve o gökyüzünü de aktarıyor olacağım. Birincisi bununla ilgili derin dönüşüm olarak söyleyebilir. Çünkü Plüton'un kavramları içerisinde derinlik vardır ve dönüşüm de vardır. Zümrütü Anka enerjisi de Plüton'la alakalıdır aslında. İkincisi güç ve kontrol diyebiliriz. Burada güç ve kontrol dediğimiz zaman güneşi liderler olarak düşünürsek ve diğer taraftaki karanlık güçlerle birlikte bunları kontrol etme konusundaki duyarlılık ve hassasiyet diyebiliriz. Üçüncü olarak gizem ve derinlik konularından bahsedebiliriz. Şu sıralar özellikle bu hafta enerjisinde çok fazla ilişkilerinde problem yaşayanlar acaba bir sihir, büyü, ne bileyim enerji, varlık etkisinde miyim gibi, bize işte göz mü değdi, nazar mı değdi gibi konuları duymak çok mümkün olabilir. Tabii bu gizem ve derinlik okült konularda da, simya ve kimya ile ilgili konularda da oluşan bir şey. Hatta Japonlar dört tane daha element bulduğunu söyleyebiliriz. Artık bunlar da element tablosuna geçecek. Bu da gizem ve derinlikle alakalı bir durumdur. Yine rüyalar da burada söz konusu diyebilirim. Yine dördüncü olarak kriz ve yeniden doğuşla alakalı bir arketip var ve bunun Sabian sembolünde ne kadar doğru astrolojik göstergelerimizin olduğunu da göreceksiniz. Yine dünyada ve ülkede yaşanan, öncelikle Filistin'le ilgili konularda yapılan e, savaş kes, barış anlaşmaları, ateşkes sözleşmeleriyle ilgili ki daha öncesinde de köleliğin kaldırılmasıyla ilgili zaten bu öngörü yapmıştım. Hani kölelik gibiydi bir nevi, savaş esiri demek ne demek yani bunlardı. Burada kriz ve yeniden doğuşla ilgili arketipler hem Amerika'da yaşanan yangınlarla ilgili durumların, bunların tekrar ülkelerin yapılandırılması, tabii Suriye'de var işin içerisinde. Bunlarla ilgili yeniden doğuş, yeniden başlangıç süreçlerinde derin dönüşümlerinden bahsedecek. Tabii bu nedir? Ülke liderlerinin de bu konularla ilgili daha çok gündemde olacağını gösteriyor. Ve beşinci olarak şöyle bir başlık koymuşum notumda: bağımlılıklar ve güç. Tabii burada biz karanlık gölge dediğimiz, gölge benliklerimiz, gölge arketiplerimiz, hani psikoloji kuramlarında da anlatılan arketipler ki biz astropsikoloji olarak bunu incelediğimizde burada Plüto'da da en derin, en karanlık gölge benliklerimizi görebiliriz aslında. Kova burcundaki gölge benliklerimiz de bizim isyankarlıkla ilgili, asilikle ilgili, yani hapsolmuşluk hissiyatıyla ilgili konular, umutlarla ilgili konular diyebilirim arkadaşlar. Evet, yirmi iki Ocak Çarşamba gününe geldiğimizde bir günü ne kadar uzun anlattık böyle. Mars ve Uranüs arasında güzel bir açı var, olumlu bir açı var. Sextil dediğimiz altmışlık bir açımız var. Bu da harekete geçirecek. Yani borsayı, kripto paraları ve askeri konuları, vatanla ilgili ülkelerin yapılandırılmasından bahsettik. Aslında burada harekete geçirecek bir güç birliğinden bahsediyor. yirmi dört Ocak Cuma gününe geldiğimizde ise bir problemli açımız var. Mars ve Merkür karşıtlığı var. Bakın geçtiğimiz hafta ve ayda da biz Plüto Mars karşıtlığını, efendime söyleyeyim Güneş Mars karşıtlığını geçtiğimiz hafta yaşadık. Bu hafta da bu Merkür Mars karşıtlığı açıkçası Uranüs'ten destek almalarına rağmen her ikisi de aniden gerçekleşecek anlaşmaların oluşmasına, bozulmasına, bu ateşkes anlaşmaları da olabilir veya askeri böyle yığılmaların, askerlerin aniden bölge bölge buralarda oluşmasına ya da onların çekilmesine sebep olacak bir dolunay süreci gibi Merkür Mars karşıtlığı da aslında bir şeyler görünür olacak. Bu nedir? İmzalar, ilişkiler, aralarındaki ticaret, ülkeler arası özellikle ya da biz kendi içimizde, aile içerisinde bazı verilen sözler, yapılmamış şeyler, kayıp çocuklar, bunlarla ilgili kayıp çocukluklarımız, bunlarla ilgili içimizde bireysel olarak bir öfke duygusu ve dürtüsü de oluşabilir. Çünkü karanlık güneş de var. Orada içimizdeki karanlıkta kalmış konuları da anlatıyor olabilir diyebilirim. Ama burada Uranüs'ün Merkür'e yaptığı üçgen, toprak üçgeni bizi kendimize geleceğe güvenli bakmakla ilgili yeniden içsel bir yapılandırmadan bahsediyor. Bu ülkelerin de bu savaştan çıkan, yangından çıkan ya da işte baskı rejiminden çıkan Amerika olsun, Filistin olsun, Suriye olsun, bu gibi konularda da artık geleceğe yönelik adımların, anlaşmaların yapılacağını da anlatan bir gösterge. Çünkü Mars'la birlikte de bir desteği var. Uranüs-Mars altmışlığı dediğimiz bir sudan gelen bir olay var. Su ve toprak bir araya geliyor. Yani demek ki nedir? Yapı sektöründe inşa edilmekle ilgili değil mi? Bazı şeyler yapılacak deniyor. Bu kendi evimizin içerisinde, aile içerisinde de Ee, öncesinden yapılan sözler, önceden duyduğumuz kızgınlık, öfke, kin gibi duygular, özellikle aile içerisinde, kardeşler arasında ya da arkadaşlar, yakınlar arasındaki konulara da bir çözüm getirme arzusu olabilir. Tabii bu olumsuz tarafında bir çatışma, gerginlik, suikast, her türlü konu olabilir. Hani bir kimindi? Ee, Bahriye Üçok'undu sanıyorum. Mektubun içerisinde gelen bir zehirli bir şey vardı. Böyle bir olasılık. Çünkü Merkür iletişimi mektubu temsil eder ve Mars orada karşısında yengeçte öfkeli bir mesaj iletmekte olabilir diyorum. Fakat e, hafta sonuna geldiğimizde yirmi beş ve yirmi altı Aralık, yani cumartesi ve pazar günlerine geldiğimizde bu açıyı çok iyi değerlendirmenizi öneriyorum. Neden? Çünkü Venüs ve Mars arasında çok güzel bir su üçgeni var. Bu duyguların şifalanması, empati kurmak, yani kardeşlik bilinci, dostluk bilinci, sevgi bilinci, sevgiyle kucaklaşmak, aileyle kucaklaşmak, aile bağlarının bu ülkeler arası olabilir, bu inançlar arası, topluluklar arası olabilir. Geniş kapsamlı düşünün lütfen. Bunların kucaklaşması diyorum. Hatta bununla ilgili bir Instagram'da bir Reels görmüştüm. Bizim bir yurt dışında bir dini anlatan böyle cübbeli bir hocamız zikir çekiyordu. Böyle yabancı turistler de onları spor zannetmişti, hareket ediyorlardı. Daha sonrasında da hocamız spor yapmaya başladı. Ve ben böyle o videoyu gördüğümde çok güldüm, gözlerim doldu. Ne kadar güzel, birbiri aralarında bir bağ kuruldu dedim. Birbirlerini hiç anlamadan da hani o ne yapıyor, ne demek istiyordu, diğeri ne yapıyor, ne anlıyordu. Fakat ortak bir yol bulundu ve o birlik enerjisi oluştu. İşte böyle bir enerji var. Tabii ki ilişkilerde de dargın olanların barışması, geriye dönük eski aşkların, ex partnerlerin duygusal açılımları, size itirafları da çoklukla gelebilir. Evet, şimdi yirmi beş Ocak'tan bahsetmek istiyorum size. Böyle şok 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 anlatılan, üzerinden birçok P R elde edilen, işte böyle bir e, çalışma yapılan bir gökyüzündeki gezegen dizilimi ya da hizalanmasından bahsetmek istiyorum. Bu arada karmik gezegen dizilimini de dünyada ilk tasarımını yapan, her zaman olduğu gibi sizin evinizin astrogeni Aysel Yıldızbakan'dı efendim. Tabii ki de şimdi kolektife yayıldı bu bilgi.
Aile dizilimi gibi kuramların içerisinde de astroloji bilenler, iki literatüre vakıf olanlar bu çalışmaları yapıyorlar. Çok da güzel, e, verimli çalışmalar oluyor. Bunu da buradan söylemek istiyorum. Biz gezegen dizilimi diye diye geçtiğimiz yıldan beri böyle sosyal medyada da herkesin ağzına dökülür oldu ve gökyüzünde de görünür oldu. Şimdi şurada gördüğünüz resimde aslında ufuk çizgisinin üzerinde, yani bizim ufuk çizgisi dediğimiz şey şu gö- baktığımız göz hizamız oluyor ya, hani güneşin doğuşunu batışını biz ufuk çizgisiyle algılıyoruz. Aslında algıyla alakalı bir şey. Gezegenlerimiz bir ip gibi dizilmiyorlar. Ee, bunu da söylemek istiyorum. Sadece aynı yaklaşık zaman dilimi içerisinde işte güneş batarken gökyüzüne baktığımızda biz onları, tabii ki de bazılarını, hepsini değil, çıplak gözle birini şurada birini şurada gibi görebiliyor olacağız aslında. Gezegen dizilimi dediğimiz şey ufuk çizgisinin üzerinde onların varoluşlarını izlemek. Tabii ki de bu çok heyecan uyandırıcı, e, göksel bir şenlik olayı. Bunun etkileri olabilir mi? Tabii ki de olabilir. Gezegenlerin görünür olması demek hayatımızdaki tüm etkilerin, bir kere Neptün'le ilgili dediğimizde Neptün de var işin içerisinde. Neptün ancak teleskopla görülebilir. Fakat burada Neptün devrede dediğimiz zaman bilinmeyen, görülmeyen söylediklerimiz, yazdıklarımız, hak ettiklerimiz, bunların da artık böyle ufkun üzerinde, yani insanların bakış açısında görebileceği noktalarda olacak demektir. Bu güzellikler ve çirkinlikler anlamında, doğrular ve yanlışlar anlamında olacaktır. Gökyüzü olaylarına etkisi olur mu? Yerel olaylara, gayamız üzerine tabii ki de bu olasılıklar mümkündür diyebilirim. Burada e, bu göstergenin hafta içerisinde Uranyen harita ile baktığımızda önemli bir gösterge görüyorum. Benim ilgimi, dikkatimi çekti. Çünkü düğümlerimiz yirmi dokuz derece balık başak hattında. Bu arada Kuzey Ay düğümü yirmi dokuz derece balıkta olması demek Şahit yıldızı var orada. Şahit yıldızı da işte kadına şiddetle alakalı konulardan şiddet yıldızıdır. Yani zalimlikle alakalı konuların gün yüzüne çıkıyor olması, bunların hem görünür olması hem de sonlandıracak, sonlandırılacak olması demektir diyebilirim. Dolayısıyla burada Uranyen astrolojiyle baktığımda bu göstergelerin üzerine hem haritanın tepe noktasında görünür pozisyonda e, düğümlerle e, yaptığı kavuşum normalde kare açı ama bizim baktığımız açıda kavuşum olarak görüyoruz. Çünkü farklı bir gözden, farklı bir boyuttan baktığımız bir prensip, astrolojik prensip, Uranyen astroloji. Dolayısıyla orada yazgı tanrıçalarından birini görüyoruz. Lakasis'i görüyoruz. Ee, yazgı tanrıçaları şurada aslında benim stüdyomda gördüğünüz üç tane Zeus'un bile korktuğu Yunan mitolojisinde, yani kaderin yazan, kaderi e, yoğuran yazgı tanrıçalarından bahsediyoruz. Üç tane Moria, Mayreler, Mireler olarak da biliniyor. Bunlar işte Lakasis olanı Kuzey Ay düğümünün üzerinde. Aynı zamanda bir de Atropos'umuz var. O da yirmi dokuz derece Aslan Burcu'na retro yapıyor. Orada da Regulus yıldızı var. Regulus yıldızıyla Atropos kavuşumu. Şimdi bunlar ne demek Aysel Hocam diyeceksiniz. Anlatıyorum ezoterik yorumlarını da efendim. Şimdi bir kere Kloto, Lakasis ve Atropos, üç moryamız var. Kloto yünü eğiren, ipi öğren, yani yaşam ipliğini eğiren demektir. Yani başlatan, yaşamı başlatan anlamına gelir. Lakasis ise onu ölçen, ne kadar var, bu devam edebilir, sürdürülebilirlik, devam eden süreçler anlamına da gelir. Atropos ise ipliği kesen ya da ölümü temsil eden, yaşamı sonlandıran anlamlarına gelir. Tabii ki de tüm bu göstergelerin içerisinde şöyle bir durum söz konusu. yirmi beş Ocak'taki gezegen dizilimi, hemen öncesindeki Amerika Başkanı'nın o koltuğa çıkışı, onunla ilgili bir ne dedik, Plüto Güneş kavuşumu enerjisi ve bu günlerin içerisinde bu olayların iki bin on iki yılında yaşanmış bir gezegen dizilimi ile Mayaların takviminin sonlandığı, yaşamın sonlandığı bilgisi geldiğini sizlere hatırlatmak istiyorum. Tabii ki de burada bu gibi bilgiler çok fazla ayyuka çıkacaktır, her türlü bilgi. Bunun yanı sıra yirmi dokuz derece Reguluslu Atropos'un bir liderin bir şeyleri sonlandıracağını anlatıyor. Bu yaşam sonu da olacağı için artık tek adam liderliklerinin de sonun başlangıcına geldiği bir gökyüzü göstergesi olduğunu söyleyebilirim. Bu gezegen diziliminin bize verdiği en açık ve bariz mesaj, en azından benim gözlemlediğim ve yorumladığım, tek adamla ilgili liderlik konularının zorlayıcı etkilerinin net ve bariz bir şekilde başlayacağını, bu her kim olursa olsun bu düzenin değişeceğiyle alakalı karmik mesajları veriyor. Diğer türlü Lakasis ise düğümlerde tepe, Tepe noktasında olan Lachesis ise bu kendini feda etme bilincinin, yardımlaşma bilincinin ve kucaklayışın, aynı zamanda zalimliğin, zulmün, eziyet görenlerin de yine süreceğini, bu gibi durumların hala var olduğunu, bunlarla ilgili konuların açığa çıkacağını söylüyor bize. Sabian sembolizmasıyla baktığımda Güneş'in Kova burcu transitinde ve hemen bir derecedeyken Plüton ile kavuşumuna baktığımda şu birinci sembolü çok önemsiyorum. Neden? Biz aslında bir dereceye iki derecenin sembolüyle bakarız. Bunun da uzun uzun açıklamaları vardır. Şimdi zihninizi yormayayım. Bir derece olması bir önceki olay, konunun çıkışı demektir. Şurada Sabian'ın bir derece gördüğümüzde Kaliforniya'da kerpiç eski e, bir şeylerin varoluşunu gösteriyor. Bakın bu haftanın hemen öncesi haftasında Amerika'da yaşanan ahşap ve tahtalar, bunların yoğunluğu nedeniyle ağaçlardan çok binaların yanmış olması ve bununla ilgili astrolojik Sabian sembolünün doğruluğunu anlatıyor. Tabii ki de biz iki dereceyi alıyoruz bu Güneş Plüton kavuşumunun üzerinde. Buradaki mesajımız ise e, beklenmeyen fırtınalardan bahsediyor. Dolayısıyla gökyüzü olayları, şiddetli sağanak yağışlar, seller, su baskınları gibi konular dünya gündemi içerisinde ve buradan bunun öngörüsünü yapmak istiyorum. Bundan sonraki süreç Amerika'da yangından sonraki konu seller olabilir. Doğal afetler orada e, Amerika genelinde ve yakınlarındaki ülkelerde, komşu ülkelerin de olabileceği, içine alabileceği yerleşim merkezlerinde olabilir diyorum. Benim söyleyeceklerim bu haftayla ilgili böyleydi. Tabii ki de Güneş-Plüton kavuşumu Kova burcunda olduğu için Kova özgürleşmeyle alakalı. Bu karanlıkta kalmış konuların gün yüzüne çıkması, hapishaneler, zihinsel konular ki e, afantazya halleri dedim. Zihin körlüklerimizin, hani doğruyu eğriyi göremiyor oluşlarımızla ilgili konular, bir olayın e, kokusunu alamamak, bir gerçekliği algılayamamakla ilgili konularda aslında zihin körlüğünün zihinsel yorumlarında geçer. Tabii ki de tıbbi yorumlarını doktorlarımız yapacaktır. E, nörologlarımız ve doktorlarımız, sinir bilimcilerimiz yapacaktır. Ama biz burada ezoterik, astrolojik ve karmik yorumlarıyla hayatımıza nüfuz eden taraflarını anlatıyorum sizlere. Dolayısıyla bu konular çok fazlasıyla gündemde olacaktır. Bu olaylar, e, Kova burcu sabit bir burçtur. Kova burcu her ne kadar asi, özgürlükçü, insani yapıda, işte zihinsel güçleri olan yapıda dense de onun karanlık bir gölge yanı, ki Plüton'la birlikte karanlık gölge yanı Zihin körlüğü, akıl körlüğü, fikir körlüğüdür. Keşfedememektir e, ve kendini kısıtlanmış, hapsolmuş, özgürleşemiyor hissetmektir. Aynı zamanda çok fazla e, kafa karışıklığı, zihnin yukarı uç halleri, hani böyle manik e, ataklar gibi çok uçlarda düşünmek, yaşamak, davranmak anlamlarına da gelebilir. Çok içe kapanmak olduğu gibi çok yükselmek anlamlarına da gelebilir. Çünkü Kova burcu sabit bir enerjidir. Uzun soluklu, e, arkada çalışan arketipsel bilgiler dediğimiz ilkel beyinden gelen, amigdaladan gelen korkularımızla tetiklenen olaylar silsilesi olabilir. Bunun için de ne yapılması gerekir? İlla ve illaki ama regresyon çalışması, ama karmik gezegen dizilimi çalışması, aile dizilimi, bilinçaltı seansları, psikolojik ya da psikiyatrik destekler, durum vaka neyse hayatınızdaki iz düşümü, bu destekleri almak gerekir diyorum. Burçlara olan etkilerine baktığımızda ise genel bir yorum yapacağım size bu hafta, çünkü bu karanlık benlik, her burcun karanlık gölge bir benliği var. Hepimize açığa çıkacaktır. Kova burcunda olması en çok sabitleri etkiler. Yani Aslan burcunu, Kova burcunu, Akrep ve Boğa burcunu etkiler. Yani sabit fikirlerimiz, güvenlik arzumuz, neyi bırakamadığımız, bunlarla ilgili karanlıkta kalmış konulardan bahseder. Tabii ki de burada koçların, yükselen koçların on birinci evi olduğu için umutlarıyla ilgili, arkadaş gruplarıyla ilgili konular ve geleceğe yönelik konulardan bahseder. Boğa burçlarının kariyerleriyle ilgili dışarıda, çevresinin içerisinde veya şirketinde nasıl göründüğüyle ilgili, oradaki olaylarla ilgili söyler. İkizlerin hukuksal konular, dış ticaret, pasaport gibi ya da dış ülkelerde ya da dışarıda uzaklarda kalmış karanlık konular. Mesela işte yurt dışındaki bir kardeşleri vardır ama görünmüyordur çok uzun yıllardır gibi konular. Yengeçlerin ise özellikle yükselen yengeçlerin nedir? Borçlar, krediler, krizler, miraslar ve karanlıkta kalmış alamadıkları paralar, nafakalar, bunlarla ilgili konulardır. Ee, aslanların ise artık bu evlilikle ilgili bir yastığa baş koyduğumuz düşman ortaya çıkıyor. Bu bilgi, bu bilinç ortaya çıkıyor diyebiliriz.
Başakların ise altıncı evlerinde kendi aslında bulundukları zodyan evlerinde etkileşim alıyor. Sağlıkla ilgili konularda dikkatli olmak gerekir. Özellikle tüm burçlar için kalp, ritim, tansiyon gibi konulara, bu gibi araştırmalar, bu gibi gözlemlere dikkat etmek gerekiyor. Rutinler varsa bunlara da dikkat etmek gerektiğini söyleyebiliyorum sizlere. Terazilere geldiğimizde ise onların gölgede kalmış çocukla ilgili, çocuklukla ilgili, hayalleriyle ilgili karanlıkta kalmış gizli bir aşk konusu da olabilir, gündeme gelebilecek. Bunu da söyleyebilirim. Akreplerin ise böyle dördüncü evlerinde olduğu için ev, yuva, aile ile ilgili konularda hani böyle akreplerin arazisinden su, petrol çıkma olasılıkları da olabilir tabii ki de, böyle bir şey varsa değer kazanabilirler e, ya da değer kaybı da olabilir. Hane, yuva, arazileri sahip oldukları varlıklarla ilgili aile içi konular da olabilir. Yayların ise üçüncü evlerinde demek ki nedir? Trafik kazalarına çok dikkat etmesi gerekiyor. İkizler yay hattı özellikle. Dolayısıyla araçlarla ilgili konular, araçların vizeleriyle ilgili konular, eğitimlerle ilgili konular, daha derin bilgi öğrenme arzusu da olabilir diyebilirim. Oğlakların para evlerine geliyor. Ee, böyle derinlerde parayı, gömülü bir parayı bulmak ya da o zenginlik, bolluk bilincini çıkartmak olsun umuyorum oğlakların üzerinde de. Kovaların tabii ki de kendi evlerinde. Dolayısıyla içe dönük bir enerji bu. Kendi içinizde dönüp karanlıkta neyi kalmış, kendinizle ilgili farkındalıklarınızın ve dönüşümlerinizin olabileceği bir süreç. Balıkların ise e, tamamen zihinsel, bilinç dışı alanlarında, psikolojik alanlarında böyle e, belki gömdükleri, üzeri örttükleri bir baba arketipi, bir eş, eski eşle ilgili karanlıkta kalan konular gün yüzüne çıkabilir diyorum. Bu haftanın anlatacaklarım size bu kadar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Bize beğeni ve yorum yapın. Sorularınızı da videonun altına yazın lütfen. Hepsini tek tek yanıtlıyor olacağım. Sağlıcakla kalın. Hepinizi kucaklıyorum, öpüyorum. Zihin körlüğü değil, dördüncü göz, bilinç gözümüzü açalım diyorum. Allah'a emanet olun efendim.